Hepinize bir kez daha merhaba arkadaşlar. Ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte Skyrim'e kaldığımız yerden devam ediyoruz. En son bir ejderha öldürmüştük ve ejderhanın ruhunu emmiştik. Bu arada göstermedim ama eğer ki bir ejderha öldüğü zaman haritada o öldüğü yere iyice yaklaşırsanız bir kız, kırmızılık çıkıyor ejderha yandığı için. Bu da haritanın gerçek zamanlı renderlanmasıyla e, olan bir şey. Mesela şu an hani gözükmüyor ya. Artık gösteririm bir sonraki bölümlerde. Bu arada yirmi dışarı dakikalık yapıyorum bölümleri. O yüzden üst üste çekiyorum. Benim için bayağı güzel oluyor hani. Ve şu an Dragons için simgesi çıkmıyor. Tabii sizin için biraz kısa geliyor olabilir bölümler ama artık yapacak bir şey yok.
Brigands I can handle, but this talk of dragons? World's gone mad, I say.
Bilmiyorum.
We're causing no trouble. All we ask is
Evet. Oyunda en sevdiğim yer bu kısım.
this is not over.
Dovahkiin diye bağırıyorlar. Kır sakallar. Gerisini spoiler vermeyeyim. Hadi bakalım. Akçay Mevki Bey'ine şu an şey yapıyoruz. En son geçen bölüm ejderhayı öldürüp bir nida açmıştık. Fools diyoruz böyle. Daha insanlar üzerinde kullanmadım yoksa ceza yerim.
Kill the dragon.
Evet.
There has been talk amongst the guards that you are dragon.
Damn those Greymanes to oblivion. They want to back the Stormcloaks.
İmkansız mı? Görürsünüz bakalım. Yüce Balgruuf. Mevki Bey'im buralarda dağıttığımız gibi duruyor.
Good. You're finally here.
You're doing.
The Jarl's been waiting for you.
Tamam, çekin şu aradan.
So what happened at the watchtower? Was the dragon there?
Oh. Ejderhayı öldürdüm. Bence bir ödül hak ettim.
There's no question about that.
<laughs>
It was a mighty deed. But there must be more to it than that. Did something strange happen?
Aa, ondan bir tür güç emdim.
So it's true. The Greybeards really were summoning
Evet, kırsakallar gerçekten de beni çağırıyor. Kırsakallar mı?
masters of the way of the voice.
Evet, Arzın soluğu Skyrim'in en yüksek dağında yaşıyor herifler.
They live in seclusion high on the slopes of the throat of the world. The Dragonborn is said to be uniquely gifted in the voice. The, if you really are Dragonborn, they can... You heard the summons. What else could it mean? The Greybeards.
Didn't you hear the thundering sound as you returned to Whiterun?
Duydum.
That was the voice of the Greybeards, summoning you to High Hrothgar.
Çağırdılar. Ulu Hrothgar, High Hrothgar'a çağırıyorlar beni.
This hasn't happened in centuries, at least.
Yani şöyle göreceğiniz üzere.
Not
Nasıl kapanıyordu şu? Böyle. Skyrim'in en yüksek dağına çağırıyorlar beni. Buraya çıkacağız.
since Tiber Septim himself was summoned when he was still Talos of Atmora.
Tala tut.
Hrongar, calm yourself. What does any of this Nord nonsense have to do with our friend here?
Saçmalık mı?
Capable as he may be, I don't see any signs of him being this, what, dragonborn.
Seni var ya keserim. Kılıcımı görüyor musun büyüklüğünü?
Nord nonsense. Why, puffed up ignorant.
<laughs> Seni cahil şişko diyor.
These are our sacred traditions that go back to the founding of the First Empire.
Hrongar, don't be so hard on Avenicci.
Çok sevdim seni ya Hrongar.
I meant no disrespect, of course. It's just that, what do these Greybeards want with him?
Şişko diyor, adam zayıf bu arada. Tığ gibi.
That's the Greybeard's business, not ours.
Evet.
Whatever happened when you killed that dragon, it revealed something in you, and the Greybeards heard it.
Size alakadar etmeyen mevzulara karışmayın. Nasıl duydular Allah aşkına?
They think you're
Biz ejderhayı, bakın ejderhayı biz burada öldürdük. Buradaki herifler duydu. Yani çok çabuk dedikodu yayılıyormuş gibi hissediyorum Skyrim'de.
Dragonborn. You're weak, aren't you? You'd better get up to High Hrothgar immediately.
Ya bir susarsanız, konuşmazsanız görev tamamlanırsa gideceğim.
There is no refusing the summons of the Greybeards. It's a tremendous honor. I envy you.
yedi bin basamak, evet.
To climb the seven thousand steps again.
Aa, gitmiş miydim bir kere?
I made the pilgrimage once.
Nasıl geri döndün ya?
You know that? High Hrothgar is a very peaceful place.
Evet, dünyanın Skyrim'in en yüksek tepesinde Sayın Balgruuf.
Very disconnected from the troubles of this world. I wonder that the Greybeards even notice what's going on down here. They haven't seemed to care before.
Daha önce ben yoktum çünkü.
No matter. Go to High Hrothgar.
Neyse mi? O kadar konuştu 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 neyse diyor.
Learn what the Greybeards can teach you. You've done a great... By my right as Jarl, I name you Thane of Whiterun.
Akçay'ın fedaisi ilan ediyorum. Huu, fedai olduk.
I assign you Lydia. I'll also know we are on.
<gasps> Lydia'yı verdi.
Back to business, Proventus.
Lydia'yı verdi.
We still have a city to defend.
Lydia. En sevdiğim companion, yoldaş. Ne demek e, companion? E, yani yoldaş. Size e, para veriyorsunuz ve o verdiğiniz para e, için sizinle savaşıyor. Ama Lydia parasız bir şekilde savaşıyor sizle bedavaya. Çünkü biz buranın fedaisiyiz. Emrimize verildi. İstediğimiz zaman onu alabiliriz. Ama ben almayacağım çünkü bana ayak bağı olur şu anlık.
The Jarl has appointed me to be your housecarl.
Ee, burayı niye Türkçe çevirmemişler?
It's an honor to serve you.
Ee, yok, şu anlık seni almayacağım canım.
Mm-hmm.
Şimdi şöyle M'den açmam lazım artık haritaları. Ulu Hrothgar'a çıkıyoruz. Irmak Koru'dan doğru bir gidiş vardır inşallah. yedi bin basamak çıkacağız. Hmm. Bakalım nereden çıkabiliriz oraya? Yani at falan da yok ortalıklarda ya. Merhabalar.
May the gods watch over your battle, friend.
Thank you. Canım Alvor'um. Bu oyunda nedense Alvor'u çok seviyorum. Burası değil mi? Çıkacağım dağ. Evet. Hadi şimdi o yedi bin basamağı bulalım.
Oy. Köpecik var burada. Gerçek hayatta köpeklerden korkarım yani, pek şey yapmam. Ama bu çok tatlı bakıyor. Bir de oyunda olduğumuz için. Ya zarar verecek olsa kendisi bilir. <laughs> Evet, hadi bakalım. Bu bölümde büyük bir ihtimalle High Hrothgar'a çıkmakla uğraşacağız. Buradan değildi gidiş ama diye hatırlıyorum. Hmm. Neyse. Bir gidelim bakalım. Belki doğru gidiyoruzdur. Ayrıca kahvem bitti ya. Üçüncü bölümde <laughs> başladım. Şu an beşinci bölümdeyiz değil mi? Hani hiç merdiven falan görmedik. Ben yanlış yerden gidiyorum değil mi? Ay. Silahını çektiğine göre dostum bir F beş yapayım ama sen şeysin. Düşmansın. Evet, haydutmuş bunlar. Aa, vurma. Demir ok alalım. Demir ok. Ve evet, yanlış yoldan gitmişim. Ya bir saniye. Ben bir ırmak koruya geri dönebilir miyim? Ya da şuradan bir ilerlesem. Yanlış yerden gittik ya. Bir köprü olması lazım. O köprüyü geçince birkaç adama rastlayacağız. Oradan doğru gideceğiz. Helgen'dan mı gittik? Yo, Irmak Koru'dan. Bir gitmeye çalışalım. Bakalım. Olmadı no clip yazar uçarız diyormuşum. <laughs> Yani buralarda buz gibi. Üstümüzdeki kıyafete bakın ve üşümüyoruz. Evet, şu an uzaklaştık yalnız. Hayır. Allah! Hayır ya. Sakın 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 sakın. Evet. Tekrardan hepinize merhabalar. Şöyle bir devam ettiğim yanlışlıkla e, vampirlerden kaçmaya çalışırken Alt F dört çekip e, güzel. Buradan başlattı. E, neden Alt F dört çektiğimi ben de bilmiyorum.
Güzel. Ah. Oyunu kapattım yanlışlıkla ya. Ama iyi oldu. O taraftan gitmeyeceğim. Ee, neden peki o kadar korktum diye soracak olursanız ayrıca sandığı da aramamışım. Çünkü vampirler e, oyundaki şu an için karşılaşmamamız gereken en e, tehlikeli o, düşmanlar. Çünkü e, şöyle bir şey var. Vampirler sizin gücünüz şey sizden sağlık emiyor ve sizi vampir yapıyorlar. Ve bu da emin olun oyunda en son isteyeceğiniz şeylerden bir tanesi. E, vampir olmak. E, o yüzden bakalım. Şimdiki şeyin Skyrim diyecektim ya. Şeyin önü burası abi. Riverwood'un. Tamam mı? Riverwood'un önünden mi gidiyorduk, arkasından mı? Bir düz bir ilerleyeceğim ama yo, biz buradan geldik ki zaten. Hmm. Bence buradan olmadığı kesin çünkü daha arkada kaldı. Ya nereden gideceğim ya? Durun bakalım. Evet, bir yol buluruz. Şuradan deve dikeni toplayalım. Merhabalar canım. Ya pardon, River şeye...
The Greybeards have summoned the Dragonborn to High Hrothgar.
Evet, oraya nasıl çıkabilirim?
Just a pity that happened for us
Buradan atlayamıyor musun? Hmm, High Hrothgar'a çıkmam lazım. Ya ben çok yanlış geldim büyük bir ihtimal. Şu Akçay'a bir gidebilir miyiz? Akçay ahırına at çalacağım. Dur senden önce bir ben... Şu an birileri beni görüyor mu? Bakayım, at görüyor şu an beni ya. Tamam. Eğer birisi görürse e, binerken size yakalanıyorsunuz ama eğer görmezlerse bir şey demiyorlar size. Yani sizin atının, atınızmış zannediyorlar. Halbuki sen o çiftliğin kahyasısın yani. Nasıl anlamazsın değil mi? At da yoruluyor ya. Doğal olarak.
Yani şuradan mı gidiyorduk yoksa bu sefer doğru gidiyorum gibi hatırlıyorum ya. Bir köprüyü geçmemiz gerekiyor. Köprüden sonraki son çıkış. Siz ne yapıyorsunuz burada?
We know who you are, so you'd better come with us right now.
I don't know who you think I am, and I don't care. Leave me alone.
I don't have time for this.
Kadını kurtarsak mı?
Come along quietly, and we will get well.
Neyse ya. Hiç şey yapamayacağım. Ya yanlış geldim değil mi ya? Hiç köprüye rastlamadım çünkü. Ha, köprü. Ama o köprü mü ki acaba? İnşallah doğru köprüden şey yapıyorumdur şu an. Çünkü bu köprüden sonra yok ya. Şu an Riverwood'a geldik. Oy oy. Şöyle bir F beş atayım. Nereden gidiyorduk ya? Buradan gidiyorduk. Onu çok iyi hatırlıyorum bak. Riverwood'un ilerisinden gidiyorduk. Daha sonra karşımıza bir köprünün çıkması gerekiyor. Yoksa köprü yok muydu ya? Bir gidelim bir bakalım. Artık. Yani buralardan da geçtik hani oyunun başından ki başındaki yerler buralar. Hmm. Ve bakalım videoyu dört dakika sonra videoyu bitireceğim. O zamana kadar bulduk bulduk. Bulamadık. Bir sonraki videoda gideriz artık. Ya yanlış gidiyorum ya. Çok yanlış gidiyorum da bir bakalım. Hani şey diye bir laf vardır hani. Yanlış yoldayız ama bu kadar da yürüdük hani. Ay merhaba tilki. Hmm. Şu an Helgen'a geldik. Orada da kapılar kapalı. Bu taraftan değil o zaman.
Bu arada Skyrim'de atınız varsa doksan derecelik düz yerlere çıkabilirsiniz. Mesela şuradan çıkabilirim ben de. İşte buradan çıkmam hiçbir işime yaramaz. Bana merdiven lazım. Hani yoksa ben de buradan çıkardım. O yedi bin basamağa ulaşmamız lazım bizim. Sürekli de yolda kayıt alıyorum ki vampirlere falan yak-, e, şey yapmayalım diye. Yaklaşmayalım diye. Atı öldürdük ve kendimiz de öldük. Tebrik ediyorum. Kayıt almanın yararları. Ya bir köprü vardı diye hatırlıyorum ama. Aa hayır ya. Uf, ateş ruhu ifritiyle karşılaştık. Tebrik ediyorum kendime. Bu kadar bahtsız olamam. Aşağıda var mı köprü? Şuradaki köprü mü? Yok, orası Riverwood. Bu kadar bahtsız olamam gerçekten. Vampirlerden alev ifritlerine her şeyle karşılaşıyoruz. Ölme. Yine öldü. Allah'ım ya Rabbim ya Resulullah ya. Neyse benden şimdi bu kadar olsun o zaman. Daha iki dakikamız var. iki üç dakikamız var ama bu seferki bölümde on sekiz dakikalık olsun. Ee, videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmazsanız sevinirim. Beğenmediyseniz de dislike atın, canınız sağ olsun. Bir sonraki, ya yine geldik şunun yanına ya. Neyse bir sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın.